Merhaba Çınar'cığım. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim.
Ne var ne yok? Bugün nasılsın? Sağlığın nasıl?
Sağ iyi yani.
İyi, güzel. Bir duvarın üzerinde beş tane kuş duruyor. O sırada oradan geçmekte olan bir avcı tüfeğini ateşleyip ikisini vuruyor. Geriye kaç kuş kaldı acaba?
Mantık olarak olursa hiç kuş kalmaz. Gerileri hep kaçar.
Evet.
Ama böyle eksiltme olarak kuşlar kaçmazsa üç kalır.
Evet. Bizimki bu zekamızı spor yaptırıyoruz ya. Eğlencesine onun için.
Kız oğluysa ve babası değilse annesi olur.
Hmm. Evet. Doğru söylüyorsun. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Diyorlar. Doğru söylediklerine göre bu nasıl olur acaba? Kaç eş? Eş eş ayıralım.
Nana, limon,
Evet.
biber,
Şimdi bak bir, iki, üç, dördüncü soğan, domates, üzüm.
biber, var, elma.
Elma çıkmadı. Tedavi amaçlı hastaneye yatan e, okul çağı çocuklarımız e, tedavileri süresince derslerinden geri kalmamaları için hastane sınıflarında eğitimlerine devam ediyorlar. E, bunun yanında zeka geliştirici oyunlarımız var. İyi vakit geçirmeleri için e, el işi faaliyetlerimiz var. E, bu şekilde çalışmalarımıza öğrencilerimiz zevkle katılıyorlar. Okul müfredatına uygun derslerimizi yapıyoruz. Öğrencimiz kaçıncı sınıfta ise kaldığı yerden derslerine devam ediyoruz. Eksiklerini tamamlıyoruz. Ee, bireysel seviyesine uygun dersler yapıyoruz. Yılda yüz yüz elli öğrenciye, e, öğrenciyle derslerimizi yapıyoruz. Ee, öğrenci sayımız günlük değişmektedir. Tedavi amaçlı hastaneye yatan çocuk sayısına göre e, günlük çalışmamızı belirliyoruz.
E, Çınar, kaç gündür hastanedesin?
Üç. İşte yapboz yaptım, oyun oynadım falan. Kitap, kitap da okudum, kitap. Hastane sınıfı eğlenceli bence.
Peki.